%60 indirimimiz, broşürlerimizi de dağıttık. 10 Ocak ile 20 Ocak arasında geçerlidir. 20 Ocak itibariyle sizin hatırınız için ocağın sonuna kadar olsun.
Bunu ocağın sonuna kadar yapalım. Hani açılışı gelin duyan
Ürünlerimizde istediğiniz değişiklikler yapılabilir.
Yapılabilir.
Bunlara kumaş dahil olmak üzere, oturma grubundaki sünger dahil olmak üzere, ayak cilasına kadar, berjerlerini farklı bir berjer, hepsini uygulayabiliriz.
Sana ben de alayım.
Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil mustafa bi bereketi Kur'anil azim. Va'fu anna ya kerim, va'fu anna ya rahim. Allahümme ğfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat. İnneke semi'un alimun qaribun mucibed da'avat. Niyyeti Rabbena ve tekabbel dua. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, şu iş yerimizi hayırlı eyle ya Rabbi. Hayırlı müşteriler nasip eyle ya Rabbel Alemin. Tüm ümmeti Muhammed'e ya Rabbel Alemin. Hayırlı iş yerleri açmayı nasibi müyesser eyle.
Amin.
Hayırlı müşteri nasibi müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah hayırlı uğurlu.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Ya Allah, ya Bismillah.
Bismillah.
İş yeri hayırlı ve uğurlu olsun.
Ya Allah, ya Bismillah.
Allah hayırlı etsin.
Rabbim utandırmasın. Bugün ikinci iş yerimizin açılışını yaptık. Cuma'nın bereketi böyle olsa gerek. Bir İzmirli hemşerimiz Kars'ta bir mobilyacı dükkanı açtı. Kendi üretimlerini satacaklar. Bu da tabii ki Kars halkı için sevindirici. İlk defa dışarıdan gelip de burada bir mobilyacı açan esnafımız oldu. Bu da bize onur verdi. Esnafımıza bol bereketli kazançlı günler diliyoruz. Rabbim utandırmasın. Kars halkına da esnafımıza destek olmalarını bekliyoruz. Muhakkak esnafımıza uğrasınlar. İzmir vatandaşlarımızı, arkadaşlarımızı burada tutsunlar ki dışarıdan gelecek, Kars'a yatırım yapacak insanın çok olmasını sağlasınlar. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Koltuk takımlarımızın hepsi %100 gürgendir, kurumlanmış gürgendir. Üretimler kendimize aittir. İzmir'de 2 tane şubemiz bulunmaktadır. İmalat hepsi kendimizindir. Ürünlerimizde süngerlerimiz 35 JR dans kullanılmaktadır. Yaylı yaysız olarak tercih edebilirsiniz. Ürün fiyatlarımız ise 28.000'den başlayıp 80.000'e kadar koltuk takımlarımız mevcuttur. Onun yanı sıra yatak odamız var. Ürünlerimizde, sünger çeşitlerimizde, kumaş çeşitlerimizde istediğiniz şekilde dizayn yapabiliyoruz. Mekanizmalı ürünlerimiz mevcuttur. Bunlar geriye doğru taklalı dediğimiz ürün tarzlarından. Bunlar ise spor ürünlerimizdir. Spor ürünlerimizde şöyle kollardan açılım yapabiliyoruz. Şu şekilde. Sırttan aynı şekilde açılım yapılabiliyor. Açıldığı zaman ise bir kişinin yatabileceği pozisyonu almaktadır.
Bunlar genelde soft ürün olarak geçmektedir. Şu şekilde de berjerleri mevcuttur. Kendinden dönebilen berjerlerdir. Oturumu gayet rahattır. Oturumları soft süngerdir bu ürünlerimizin. Rahat ürün olarak geçmektedir. Bunların yanı sıra bir de avantgard ürünlerimiz mevcuttur. Gümüş tarzında ambiyansları olanlardır. Bu tarz ürünlerimiz. Avantgardlarımızda da gene kumaş çeşitliliği vardır. Aynı zamanda da renk seçenekleri mevcuttur.
Bunlar hem ofise gidecek türde hem de ev içinde mi?
Tabii ki. Şu anda ofis ürünlerimiz de mevcuttur. Ev ürünlerimiz de mevcuttur. Bir evde olması gereken tüm mobilyalara sahibiz. Bunun yanı sıra yemek odası, masa, sandalye, TV ünitesi, konsol, yani bütün ürünler mevcut.
Peki ben şeyi merak ediyorum ya, Esnaf Odalar Birliği Başkanı olarak.
Buyurun.
Yani İzmir'den ta Kars. Niye başka bir memleket değil de Kars?
Şöyle ki Kars'ı, bu arada Kars ilimizi tabii ki çok seviyoruz. Bunun yanı sıra evliliğimden dolayı, eşimin buraya Spor Bakanlığı'ndan atanmasından dolayı şu anda memur olarak burada çalışmakta. İzmir'deki şubemiz mevcuttur. Kars'a gelmişken Kars halkına da hizmet vermekten onur duyarım.
Yani bir Karslı vatandaş daha oldu. Bundan sonra mobilya burada iş yaparsa daha bir yere gidemez.
Artık öyle. <laughs> Tabii ki, tabii.
Allah hayırlı etsin.
Tüm Kars halkını bekliyoruz inşallah.
Amin. Rabbim bol bereketli kazançlar nasip eylesin.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Tabii ki bir esnaf sanatkarların başkanı olarak çok sevindim. Kars'a böyle bir yatırım yaptığınız için.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah dışarıdaki, şehir dışında yaşayan vatandaşlarımız da size örnek alır. Bu tür yatırımları yapan esnaf sayımız da çoğalır. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Bugün dostlarla beraber, başkanlarla beraber, değerli sevdiğimiz insanlarla beraber şehrimizde yeni bir iş yerinin açılışına katıldık. Öncelikle bol kazançlar diliyorum. Elbette bu tarz şeylerin esnaf adına sayılarının artması hepimizi sevindiriyor. Sonuçta şehirde bir sirkülasyon oluyor, bir rekabet ortamı oluyor. Hayırlı uğurlu olsun iş yeri sahibine. Bizler de hemşerileri olarak bundan mutluluk duyuyoruz.
Kars'ta bugün yeni açılan bir mobilya mağazamız oldu. Allah hayırlı uğurlu etsin sahibine. Gerçekten kaliteli ve güzel ürünler satılıyor. Herkesin gelip bakıp yani evine alması gereken ürünler. Gerçekten çok kaliteli ve temiz bir iş yeri olmuş. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah bol kazançlar nasip etsin inşallah.
Bir berber dükkanı açtık, erkek kuaförü. Şehit ailelerine bedava, ücretsiz hizmet. Emeklilere %50 indirim yaptık. Öğrencilerimize %50 indirim yaptık. Tabii ki esnaf sanatkarlarımız her zaman devletinin yanında. Sizin de açılışa özel bir indiriminiz mevcut mu?
Açılışa özel %60 indirim yaptım ben zaten. Onun dışında her ürün satın alan müşterimize zigon sehpa hediye ettim. Nakliye kurulum içerisinde ücretsiz ve bedelsiz olarak verdim.
Ne kadar süre için %60 geçerli?
%60 indirimimiz, broşürlerimizi de dağıttık. 10 Ocak ile 20 Ocak arasında geçerlidir. 20 Ocak itibariyle sizin hatırınız için ocağın sonuna kadar olsun.
Bunu ocağın sonuna kadar yapalım. Hani açılışı duyan olur.
İMK Mobilya olarak şu anda açılışımıza özel olarak 10 Ocak ile 20 Ocak arasında olan kampanyamızı Ocak sonuna kadar uzatıyoruz. Ayrıca mobilyalarımızda alışveriş eden tüm müşterilerimize zigon sehpalarımızı hediye etmekteyiz. Bu kampanyamız %60 bir indirimdir. %60 indirimimiz Ocak sonuna kadar geçerli. İMK Mobilya'da yatak odası takımımız, yemek konsolumuz, TV ünitemiz, masa ve sandalyemiz, yani yemek odası takımımız, aynı zamanda çekyat takımlarımız, salon takımlarımız, oturma gruplarımız, şu anda ürünlerimizde olan avantgard ürünlerimiz, onların dışında spor ürünlerimiz mevcuttur. Geldiğiniz zaman size bu şekilde hizmetlerimizi sunabiliriz. Ürünlerimizde istediğiniz değişiklikler yapılabilir.
Yapılabilir.
Bunlara kumaş dahil olmak üzere, oturma grubundaki sünger dahil olmak üzere, ayak cilasına kadar, berjerlerini farklı bir berjer, hepsini uygulayabiliriz.
Sana ben de alayım.
Enişte nereliydi?
Şenkayalı. Erzurum Şenkaya.